Hayata bahtsız bir çocuk olarak başladım. Bir kaza sonunda annemle babamı kaybedince Antalya'daki amcam beni yanına aldı. O eve geldiğim günü hiç unutamam. Acaba burada nasıl bir hayat yaşayacaktım? Fakat beni bir kardeş gibi karşılayan amcamın kızı Selma'nın candan sevgisiyle korkularım birden yok oldu. Onunla aynı oyuncaklarla oynadık, aynı yataklarda yattık, ilkokula beraber başladık. İkimiz de çalışkan fakat son derece yaramazdık. Kara tahtanın yanında cezaya kalkmadığımız gün yok gibiydi. Yaramazlık ve muzurluk kanımıza işlemişti sanki. Seneler birbirini kovaladı ve biz Amerikan Koleji'nin son sınıfına kadar geldik. Fakat can çıkmayınca huy çıkmaz derler, ne yaparsınız? Bugün diplomalarımızı alıyoruz. Mezuniyet balosundan sonra Antalya'ya, evimize yepyeni bir hayata döneceğiz. Ay çok yoruldum artık. <laughs> Öyle yoruldum ki. <laughs> Aa, şuna bak. Yeter be yeter, çatlayacaksın.
Aman gene mi çıktınız karşıma? Çok şükür şu mektep bitti de elinizden kurtuldum.
Aa.
Senelerdir elinizden çekmediğim kalmamıştı.
Aa.
Çekilin, çekilin yanımdan!
Buna iyilik de yaramıyor.
Biz senin iyiliğin için söylüyoruz be!
Tıkın tıkın, sonunda seni kimse almayacak. Fıçıya döneceksin, evde kalacaksın.
Şule, biraz bahçeye çıkalım mı? Mehtap o kadar güzel ki.
Çıkalım ya, mehtap seyretmeye bayılırım. Gidelim şekerim. Mehtap seyretmeye bayılırım hayatım.
Hmm, gel şuna güzel bir mehtap seyrettirelim hadi.
Şekerim, eğer üşürsen sana bir hırka alayım ha, ne dersin?
Yo, üşüyecek hava yok ki. E, keşke bir feden fındık alsaydık, bahçede yerdik.
Dök hadi! Aa!
Ee,
Aa! Ay, o, affedersiniz, ben sizi şey sandım. Of, gördün mü olanı, ne yapacağız şimdi?
Vallahi bana hiç güvenme, kendin yaptın, kendin temizle.
Aa, aa, bir dakika, bir dakika, geliyorum.
<laughs> Mutlaka bu yapmıştır, huyudur, herkese zarar vermekten zevk alır. Hı. Gel şekerim, gidelim.
evet. Tabii tabii, hemen.
Aa, şey, affedersiniz. İnanın ki maksadım sizi ıslatmak değildi, bir yanlışlık oldu. Ama merak etmeyin, şimdi temizlerim.
Üzülmeyin, size kızmadım. Hatta bu yanlışlık hoşuma bile gitti. Bu vesileyle tanışmış olduk.
Ama elbisenizi berbat ettim.
Ziyanı yok.
Tekrar özür dilerim.
Ha, bir dakika. Hemen kaçmayın.
Şey, gitmem lazım.
Sizi tekrar ne zaman görebilirim?
Görüşebileceğimizi sanmıyorum. Yarın Antalya'ya gidiyorum.
Kimden geldi o kart?
Gene ondan. Bu beşinci oluyor, durmadan kart yazıyor.
Al, seninkinden biraz evvel bir kart daha geldi. <laughs> Gene mi yazmış bu sefer, ne diyor?
Benle evlenmek istediğini söylüyor.
Vallahi karar senin tabii kızım. Çok iyi bir ailenin çocuğu, istikbali parlak, Atina'da kültür ateşesi olarak çalışıyor. Annesi telefonla seni istemeye geleceklerini söyledi.
Ne zaman geleceklermiş babacığım?
Yarın. Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Siz de buyurun.
Biraz dur canım, bakayım ben. Dur canım, ben bakacağım. Sus! Dur! Aşk olsun sana!
Hı? Ha?
<laughs> Yürüyün, yürüyün. <laughs> Kızım Selma, yeğenim Meral.
Suç ortaklarını iyi tanırım. Ufak bir şakaları bana bir elbiseye mal oldu.
Ay, affedersiniz.
Ziyanı yok, alıştım artık. Eğer sizi affetmemi istiyorsanız teklifimi kabul etmeniz lazım.
Teklifinizi mi? Ne teklifi?
Evlenme teklifi.
Sen gittikten sonra günler bir türlü geçmek bilmiyor. Birbirimize o kadar çok alışmıştık ki. Nereye baksam seni görüyorum. Bir hariciyeciyle evlenip Atina'ya gitmen şart mıydı yani? Alo, ah sen misin babacığım?
Benim yavrum. Ne yapıyorsun bakayım evde?
Meral'e mektup yazıyordum babacığım.
Ben biraz gecikeceğim galiba. Bir ameliyatım var, uzun sürebilir. Yok yok, sakın beni bekleme. Sen yemeğini ye ve yat. Biliyorsun yarın sabah erkenden İstanbul'a gideceksin. Erken yatmalısın.
İstanbul'a gitmem şart mı babacığım? Seni yalnız bırakmak istemiyorum.
Tabii şart. Halana söz verdik, seni bekliyor. Hem İstanbul'da daha çok eğlenirsin. Ha, mektubu kapatmadan Meral'e yakında seninle ilgili haberler beklemesini söyle.
Benimle ilgili haberler mi? Neymiş o haberler? Merak ettim.
Yo, söyleyemem, sırdır. Hadi bakalım, iyi geceler.